Şimdi peş peşe açıklamalar geldi. Fakat konu önemli. Neden? Çünkü bölgede yaşanan tansiyon acaba nereye evrilecek sorusunu soruyoruz. Konuğumuz uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Cihan Günyel. Stüdyo konuğumuz Sayın Günyel'le bundan sonraki süreci konuşacağız. Kızıldeniz'deki gerilim neden tırmandı? Husiler nerede? Şimdi bu harita tam olarak bu olayın gerçekleştiği yer değil mi hocam? Bir anlatabilir misiniz bize?
Evet, geleyim bu tarafa doğru.
Evet hocam, lütfen buyurun alalım sizi.
Şimdi <clears throat> Amerika'nın bizde akşam saatleri diyelim, gece saatlerinde bombaladığı, operasyon yaptığı bölgeler Sana, Hudeyde ve Taiz. Bu üç bölgede gördüğünüz gibi hem Kızıldeniz'e yakın hem de Husilerin kontrolünde olan bir bölge. Özellikle burada askeri üslerini ve depolarını, mühimmat depolarını ve drone üretim tesislerini vurdular. Bununla beraber baktığımız zaman bu bölgede Kızıldeniz'in dünyanın en önemli kalbi diyebileceğimiz ticaret yolunun geçtiğini görüyoruz. Husiler bu eylemlerini neden dolayı yapıyor diye sorduğumuzda ise İsrail'in Gazze işgalinden dolayı Gazze'ye destek olarak ve İsrail'in işgal saldırısını sonlandırması amacıyla yaptığını belirtiyor. Elbette buradaki en önemli şey dünya ticaretine yaptığı aslında verdiği zarar. Fakat bu Amerika ve İngiltere bir koalisyon Refah Deniz Muhafız Operasyonu'yla aslında başlamıştı. Dün itibariyle de bunun sinyallerini biz görmüştük operasyonun yapılacağına dair. Nereden gördüğümüzü soracak olursanız Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda bir kanun tasarısı geçti. Saldırıların durdurulması. Aynı zamanda Amerika İngiltere'nin açıklamaları vardı ve İngiliz Bakanı da bizi bu bölgede izlemeye devam edin demişti. Sinyaller verilmişti fakat çok hızlı bir ani aynı gün içerisinde burada askeri harekat düzenlendi. Dünya ticaretinin %15'inin Kızıldeniz'den geçtiğini biliyoruz. Konteyner taşımacılığının %30'u bu bölgeden yapılıyor. Dünyada tüketilen enerji, petrol kaynaklarının yine 5'te 1'i Kızıldeniz'den geçiyor. O yüzden dolayıdır ki aynı zamanda aslında petrol ya da enerji ticaret hacmi değil. Aynı zamanda bu bölgeye hakim olursanız buradan Afrika'nın orta kesimlerine, aynı zamanda Orta Doğu kıtasına, Süveyş Kanalı üzerinden Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e de bir hakimiyet sağlıyorsunuz. Önemli noktalardan birisi de bu. Evet, ticaret dünya ticareti için çok önemli ama bir anlamda da bunu bu bölgeyi, bu denizi kontrol ettiğiniz anlamda bu dediğim gibi üç bölgeye de, büyük bir bölgeye de hakimiyet sağlamış oluyorsunuz.
Şimdi hocam bölgeyi çok önemsiyorum çünkü Afrika bölgesi dediğimiz zaman aslında akan sular duruyor. Burada İngiltere'nin sömürgeciliğini yıllardır kullandı ve Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere'nin bunu yapmış olması.
Geçtiğimiz bir hafta önce Somaliland'da bir anlaşma imzalandı. Etiyopya'ya baktığımızda Etiyopya'nın Kızıldeniz'e bir kıyısı yok. Ama bu kıyı üzerinden işte İHA'larla, SİHA'larla bu Kızıldeniz'in hakimiyetini korumak için ve bundan sonra kullanmak için. Ama çok tepki geldi. Çünkü Somali'de gerek Türkiye'nin etkinliğini konuşalım, buradan da böyle devam edelim. Gerek diğer farklı ülkelerin etkinliğini, bu çok tartışmalıydı. Somali neden burada Kızıldeniz'de Etiyopya'nın kıta sahanlığı ya da kıta burada denizi kullanamaması, okyanus kullanamaması sebebiyle bu anlaşmayı yaptı ve teslim etti aslında. Bu çok tartışmalı bir başlıktı. Şimdi tam da bu anlaşmaların yapılmasının içinde Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere böyle bir saldırıyı, zamanlamayı manidar bulabilir miyiz? Ne mesaj vermek istiyor burada?
Yani açıkçası Amerika'nın vermek istediği mesaj şöyle okunabilir burada. Nedir bu? Dediğim gibi burada hakimiyeti herhangi bir şekilde hiçbir başka küresel ve bölgesel aktöre devretmemek ya da herhangi bir şekilde rolünden çaldırmamak. Çünkü dediğim gibi burası, bu bölgede aktif olan, etkin olan bölgenin de Afrika'nın, Doğu Akdeniz'in, Orta Doğu'nun da hakimiyetini sağlamış olur. Elbette bu bölgede yaşanan gerginlik, Arap Yarımadası'nda yaşanan gerginlik hepsi birbirini resmen fay hattı gibi tetiklemiş durumda. Biliyorsunuz İsrail'in Gazze saldırısı, işgali var, Hizbullah var. Yukarıda Hizbullah'la suikast girişimleri oldu, bir gerginlik sürüyor. İran bu durumda biliyorsunuz hem Yemen'deki Husileri destekliyor, Hizbullah'ı destekliyor. Sabırlı savaş taktiğini uyguluyor. Aynı şekilde Hizbullah yine benzer şekilde sabırlı savaş taktiğiyle İsrail'i oyalıyor. İran'sa bu vekalet güçleriyle bu bölgede aslında hem Suudi Arabistan'ı hem İsrail'i hem de Yemen üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ni de oyalıyor. Baktığımız zaman burada Etiyopya'nın,
Yani şunu mu demek istiyor? Etiyopya'da mesela İngiltere'nin hakimiyetini biliyoruz ama Somali böyle değil. Fakat yapılan o anlaşmada Etiyopya hem askeri hem de ticari açıdan Kızıldeniz'i istediği gibi kullanabilecek. İngiltere bu işin içinde ve diyor ki ben burada saldırı da yaparım, denizlere hakimiyetimi de sağlarım, başka da kimse giremez. Amerika ve İngiltere bunu artık ortak mı yapıyor o zaman? Bunu anlayabilir miyiz?
yani aslında Amerika'nın Orta Doğu politikalarında İngiltere etkin bir roldür. Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı sonuna kadar küresel aktör İngiltere'ydi. Hakimiyet onlardaydı fakat güçten düştükten sonra Amerika'ya bu güçlerini, daha doğrusu küresel güç olmanın yeni rolünü Amerika'ya verdi. Fakat Orta Doğu'da beraber yine hareket ediyorlar. Aslında Amerika bir anlamdan da İngiltere'nin buradaki geçmiş deneyimlerinden de faydalanıyor. Bu aynı zamanda bir Anglo-Sakson birliktelik. Biliyorsunuz Amerika aslında işte İngiltere kökenli bir ülke diyelim kısacası izleyicilerimiz için. Şimdi burada o kadar önemli etkenler var ki burada bizim üssümüz var.
Çok.
Biz burada bir küresel bölgesel güç olarak Burada mücadele veriyoruz.
Evet, bizim üstümüz...
Burada bir etkinliğimiz var. Elbette bu kırılmak isteniyor. Neden?
Şimdi evet, aslında buraya bağlayalım hocam.
Çünkü
Şimdi neden bunu böyle söyledim? Çünkü Somali'de Türkiye'nin etkinliğini bilmeyen yok. İşte sizin söylediğiniz gibi üslerimiz var. Somali halkı Türk askerini, Türkiye'yi bayağı seviyor.
seviyor.
İlişkilerimiz çok iyi.
Ekonomik ilişkilerimiz var aynı zamanda.
Bu anlamda buradan mesela Türkiye'ye verilmek istenen mesaj, işte İsrail ve Filistin olayıyla Orta Doğu'ya bağlayacak olursak, şimdi en son o gerilim başlamadan önce biz Afrika'yı konuşuyorduk aslında. Biraz daha zamanlamaya değinirsek Afrika'daki ayaklanmalar, Afrika halkının istemeyişi, işte buna siz de ekleyebilirsiniz, daha bir sürü başlık var.
Var
Darbe girişimleri, böyle bitmek bilmeyen bir tansiyon yüksekliğine son 3-4 aydır gebeydi bölge. Şimdi yeniden bir Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin bu saldırısı konuşulmaya başladı. Somali üzerinden Türkiye'ye nasıl bir mesaj veriliyor olabilir?
Yani mesaj açık. Mesajın içeriği şu, şurayla da bağlayalım. Biliyorsunuz Suriye'nin kuzeyinde bir terör örgütü üzerinden devlet de kurulmaya çalışılıyor. Aslında Türkiye'nin hem kendi sınırları üzerinden Orta Doğu'da etkin bir politika üretmesi, hem de böyle Somali gibi işbirliği içerisine girdi. Bu ülkelerin sempati besleyip bizi davet ettiği ülkelerde, bizim askerimize güvendiği yerlerde baktığımızda güneyinde de bir baskı tampon oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Şöyle örnek vereyim. Şimdi Etiyopya evet şey yok, İngiltere destekli. Bakın bu ülkelerin çoğu ekonomik olarak ve askeri olarak çok zayıf ülkeler. Sudan, Eritre, Etiyopya, Cibuti. Yani Cibuti'de 3 tane ülkenin üssü var. Mesela çok ilginçtir.
Kim? Kim onlar hocam?
Amerika'nın üssü var, Fransa'nın üssü var, Çin'in üssü var. Amerika her yıl için üsleri için 64 milyon dolar para ödüyor, kira bedeli ödüyor. 34 milyon dolar Fransa ödüyor, 20 milyon dolar da Çin ödüyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam şey açıklaması gelmişti Cibuti'den. Yani bizim ülkemizde her isteyen üs açabilir. Çünkü bir buradan gelir kaynağı elde ediyorlar. Muhtemel Etiyopya'da İngiltere'nin burada kendisine yapacağı yardımları, askeri yardımları alarak hem şu diyebileceğimiz bölgede etkin bir güç olmak, hem İngiliz Amerikan güvenlik şemsiyesi altına girmek, hem de savunma silahlarını bu ülkelerden daha gelişmiş teknolojileri almak olarak düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var Başak Hanım. Şimdi Mısır'la Sudan arasında bir problem var. Ne problemi derseniz bu da Nil Nehri üzerinde Sudan'ın yaptığı Rönesans Barajı. Su kullanımı açısından şu an gerginlik artmış durumda. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam Mısır'la beraber Etiyopya'nın Sudan'ı da tehdit ettiğini biliyoruz. Savaş açabiliriz diye. Aslında bir gerginlik de burada var. Su kullanımı açısından.
O zaman şimdi çok önemli.
Etiyopya üzerinden Amerika ve İngiltere Etiyopya'yı kullanarak işte Somali olsun, Sudan olsun bölgedeki hakimiyetini koruyarak bölgedeki gerginliği mi tırmandırmak istiyor?
Evet, yani açıkçası biraz yanına da bu ülkeleri iyice kendi yanına çekmek istiyor. Belli ki Türkiye'nin Somali'ye gelmesi, burada sempatiyle karşılanması, benim bildiğim yanlış hatırlamıyorsam Rusya da bölgede çok aktif. Çin'in faaliyetleri var. Çin, Cibuti üzerinden buradan üssüyle içeri tren hatları yapmayı ve o Orta Afrika'ya yayılmayı düşünüyor. Bunların hepsi belli ki Amerika ve İngiltere başta olmak üzere hani batılı güçleri çok endişeye sevk etmiş durumda. Bu ülkelerin ekonomik ve askeri zayıflıklarından da faydalanıyor. Mesela aynı şekilde Mısır, Libya'da da biliyorsunuz Libya sınırında da çok büyük sıkıntı yaşıyor. Bir anlamda oraya da kanalize olmuş durumda. Bunun dışında diğer ülkelerin de dediğim gibi burada askeri üs kurma istekleri var. Çünkü herkes bu hatta bölgesel ve küresel güçler konum elde etmeye çalışıyorlar. Çünkü dediğimiz gibi dünya ticaretinin kalbi burada. Eğer ki üs alır etkin hale gelirseniz buradaki enerji kaynaklarına hakimiyet kurma durumunuz var. Efendime söyleyeyim Doğu Akdeniz'de olası bildiğiniz gibi gaz rezervlerine.
Daha farklı haritalarımız da var. Geniş bir açıdan da bakalım arkadaşlar. Diğer haritaları da alalım. Şöyle bir şey soracağım hocam. Husiler dediğimiz kimler? Nerede aktif görüyoruz ve bu başlık üzerinden bölgeyi değerlendirelim. Buyurun.
Şimdi Husiler aslında örgütün ismi Ensarullah örgütü. Fakat kurucusu Hüseyin el Husi'den dolayı Husiler olarak biliniyor. Aslında Yemen'in kuzey bölgesinde Şii mezhebinin Zeydi kolu olarak o aktif hale gelmişlerdir. 1990'larda örgüt kuvvetlenmeye başlamış 1990'ların sonunda. 2010'da Arap Baharı denen süreçte yaşanan boşlukta kendisini kuvvetlendirmiş ama asıl kırılma noktası 2014'te yaşanmıştır. 2014 yılında merkezi Yemen hükümetinin petrol fiyatlarını arttırmasını protesto etmek için Husilerin lideri başkent Sana'ya bir operasyon, daha doğrusu saldırı emri vermiştir. Sana'da Husilerin denetimi altına girmiştir. O dönemki Yemen merkezi hükümeti de daha sonra başkenti Aden'e taşımıştır. Hatta 2015'te bunun üzerine Arap Koalisyonu, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği güçler Yemen'de Husilere operasyon yapmış fakat bunu Husiler püskürtmüştür. O dakikadan sonra da günümüze kadar güçlenen Husiler aynı zamanda işte deniz burada gördüğünüz Kızıldeniz'in bu bölgesinde en dar kısmında.
Hı hı. Buradan da şöyle hem aşağıya açılan, tam burada gerçekleşiyor saldırı. Buradan Süveyş kanalı aslında İsrail ve Gazze noktasını, burada da İngiltere'nin yeniden anlaşma yapmak istediği, anlaşmasını yenilemek istediği Enerji yatakları var diyebiliriz.
Evet.
Aslında İngiltere açısından ticari ve enerji açısından çok önemli bir geçiş güzergahı değil mi hocam?
Evet, yani
Buradan da Umman Denizi'nden aslında dünyaya açılacak.
elbette aynı zamanda bakın bu Basra Körfezi'nde İran ve Irak petrolü de buradan dolanarak geçmekte ve gitmekte.
Tamam şimdi.
Onun için diyorum yani burayı
Şimdi çok önemli bir yere geldiniz hocam. Burada Husiler üzerinde İran'ın etkisini bir konuşalım mı?
şimdi konuşalım. Şöyle söyleyeyim ben size. Aslında bir Amerika'nın şer ekseni, İran'ın direniş ekseni dedi. Hatta buna Şii Hilali deniyor. Bakın Hilal Hanım, İran burada Haşdi Şabi ve diğer Şii örgütler. Suriye'de Şam rejimi ve Şii milisler, aynı şekilde Lübnan'da Hizbullah, aşağıda da Yemen'deki Şii Husilerle beraber şöyle bir yay çizmektedir. Aslında bir anlamda bu hem Körfez ülkelerinin hem de İsrail'in dikkatini çekmektedir. Çünkü kendilerini baskı altında hissediyorlar. İran tek taraflı buradan enerji hattı üzerinden gitmiyor. Buradan geldiği zaman mesela silah yardımı yapmakta ama asıl şöyle baktığımız zaman bir kıskaç oluştuğunu görüyoruz biz burada. Aslında bir anlamda da bu
Kapatıyor hocam. Şimdi kelimenin tamam. Burada zaten bir gerilim var. Burada da saldırı gerçekleştiriyor.
gerçekleşti.
O zaman kapattı İran'ın geçiş güzergahını. Yani İran'ı kıskaç altına aldı diyebilir miyiz? Ticari yollarını tam anlamıyla.
Ticaret yolları anlamında da aslında dediğiniz çok doğru. Bir anlamda buradan kıskaçı alıyor. Bakın burada şöyle gösterebilirim herhalde, bir sakıncası yok.
Evet evet hocam.
Amerika ve terör örgütü YPG terör örgütüyle şu sınıra kadar, daha doğrusu Ürdün sınırının birleştiği yere kadar da aslında burada bir devlet kurmak istiyor. Bunun sebebi de Şii hilalini kırmak. Çünkü buradan itibaren keserse karadan birleşmelerini buradan bu şekilde Lübnan'a kadar geçmesini engellemek istiyor. Dediğiniz gibi buradaki hakimiyeti de sağladığı an buradan bir kırma, bir kırma da buradan yaratmak istiyor.
Tamam. O zaman zaten Irak'taki çok uzun 90'lardan beri yaşanan gerilim, istikrarsızlık, Suriye'deki o son yıllardaki istikrarsızlık. Şimdi aynı politikayı İran'a yapmak isteyen bir Amerika Birleşik Devletleri, İran'ı görüyoruz. Bir de bu G20 zirvesinde bağlayacak olursak Hindistan'la açılacak yollar, ticari yollar, o zaman tamamen hakimiyeti buradan alıp İran'ı pasifize edecek, değil mi?
Amaçlardan birisi de o. Mesela Çin de çok aktif burada.
Evet, Çin üzerinden Hindistan buradan devam edecek.
Bunun dışında mesela Çin'in belli...
Afganistan var orada tartışmalı bölge. Pakistan aynı şekilde. Tamam, o zaman şöyle bir bölgeyi tamamen pasifize edip buradan alıp gidecek. O zaman Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arka diplomaside anlaşıyor mu? O stratejistlerin söylediğine katılır mısınız?
Yani şöyle bir şey, aslında ekonomik anlamda bir rekabet olurken siyasi anlamda bir yakınlaşma süreci var. O da şundan kaynaklı: Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda Çin'le Rusya'yı bir araya getirmemek, Bir ittifak kurmasını engellemek için ki iki tane aktör yan yana gelirse önemli bir güç elde edecek. Fakat Amerika bir anlamdan da ekonomik anlamda mücadele ediyor Çin'de. Örnek şöyle verebiliriz. En büyük telefon firmalarından birisi, bizim ülkemizde de çok kullanılan diyeyim. Onun üretimini hükümet baskısıyla Hindistan'a kaydırmaya başladı. Çin'den daha doğrusu bu tarafa doğru Hindistan'daki üretim kapasitesini arttırırlar. Aslında ikili bir durum var. Rusya'ya karşı Rusya'yla yan yana gelmesini engellemeye çalışmak ama ekonomik olarak da rekabet etmek. Çin ne yapıyor bunun karşısında derseniz, bakın burada Hayfa Limanı var, birkaç liman daha var. Buradan Çin bu limanların işletmesini aldı ve buradan açıkçası tren yollarıyla, karayoluyla Çin'e bağlanmak istiyor. Aynı zamanda İpek Yolu projesi var. Aslında İran'ı bypass ederek Azerbaycan eğer olursa, anlaşabilirlerse Ermenistan şeye gelebilirse artık, yani bir Türkiye ve Azerbaycan'la kazanacağı işte savaş değil de burada yapabileceği beraber hareket etme süreçleri gerçekleştirirse bir anlamda da buradan da bir yine ticaret yolunu bu tarafa doğru Avrupa'ya götürmek istiyor. Bir anlamda rekabet var, bir anlamda aslında anlaşma var.
Anlaşmamak. Şimdi peki İran geçtiğimiz hafta bir terör saldırısıyla sarsıldı. Bunu DAEŞ üstlendi ama bunun arkasında kim vardı soruları hala da kuşkuları da beraberinde getirerek devam ediyor o soruları sorulmaya.
Evet.
Tam da üstü kapanmış bir başlık değil. Bir, o terör saldırısı. İki, bu yapılan şu anda İran'ı pasifize etme, Husilere yönelik eylemler.
300 Hizbullah'a saldırı, 4 Suriye'de artan İsrail saldırısı.
Hizbullah'a saldırı. Sessiz bir Hizbullah, sessiz bir Hizbullah. Lübnan'daki saldırıları da içine alarak devam ettiniz. Sessiz bir Hizbullah, sessiz bir İran tablosu görüyoruz. Tepki verir mi İran?
Şimdi şöyle, İran bu durumu şöyle açıklıyor. Sabırlı savaş çok uzun bir süreye yayılmış. Bir anlamda hemen tepki verilmedi.
Ne?
Zamana yayarak bunu savaşı sürdürmek istiyor. Çünkü şöyle de bir durum var Işık Hanım. Durum şu, İran'ın da aslında Amerika'ya bir anlamda kafa tutma durumu yok. Doğrudur. Amerika'nın da bir anlamda kalkıp İran'ı savaş açacak durumu yok. Çünkü her iki ülkenin de ekonomisi bu durumda alt üst olacaktır. Her ne kadar Amerika dünyanın şu an bir numaralı aktörü olsa da bu mümkün değil. Zaten baktığınız zaman İran'ın Amerika kıtasına gidip bir savaş açması mümkün değil. Amerika'nın da bölgedeki sadece üslerini kullanarak İran gibi büyük bir ülkeye savaş açması mümkün değil. Aslında yaptıkları şöyle bir şey. Amerika hem Arap ülkelerini hem İsrail'i İran üzerinden Düşmanlaştırarak korkutmakta. İran'da Amerika ve İsrail'i bahane ederek kendi içerisinde ulus devlet anlayışını tutmakta, bir korku üzerinden beraber tutmakta. Aslında bir anlamda da burada şöyle basitçe danışıklı dövüş de diyebiliriz. Ama asıl genel politikası sabırlı savaş. Nasıl yapıyor bunu? İşte Haşdi Şabiler, Irak'ta Şii örgütler, Hizbullah, Yemen sürekli olarak burada işte Amerika'yı oyalamak. Baktığımız zaman Hizbullah üzerinden ya da Suriye'deki Şii milisleri üzerinden burada İsrail'i oyalamak bir taktik kendince geliştirmiş. Buna da sabırlı savaş diyor. Ama şu ana kadar büyük bir saldırı ve şey yaptığını görmedik. Ama şöyle de bir durum var. Hizbullah'ın ilk suikast girişiminden sonra Amerika'nın Lübnan hükümeti üzerinden Hizbullah'la da görüştüğünü, alttan İran'la da görüştüğünü biliyoruz. Önleyici diplomasi adı altında bunu yaptığını belirtiyor.
Peki.
Çünkü bölgeye yayılmasını istemiyor savaşın.
Peki. Hocam son bir soru toparlayıcı olsun, merak ettiğim için soruyorum. Şimdi alışılmış bir Amerika Birleşik Devletleri işte enerji yataklarını götürme şekli vardı bugüne kadar ama görüyoruz ki gelinen bu son durumda yaşanan süreçte farklı bir yol haritası çizmesi gerekiyor. Arkadaşlarımız çok da güzel bir harita hazırlamışlar böyle kırmızıyla iki kola ayrılan. Fakat burada altını çizmek istediğim iki başlık var. Ekstra yakıta sebep oluyor, teslimat süresi uzuyor, sigorta masrafı artıyor. Süveyş kanalına göre yolu 10-14 gün uzatıyor. Şimdi bu ticari anlamda aslında hiç de yatırımcının isteyeceği bir durum değil. Ve aynı zamanda maliyetleri, süreyi, her şeyi arttıracak bir yol güzergahı çizildi. Buradaki gerilim son bulur mu?
Ya buradaki gerilimin son bulması sanırım hem Çin'in hem Amerika'nın hem de Avrupalı güçlerin sonlanmasını temenni ettikleri bir şu an krize dönmüş vaziyette.
Amerika'nın da işine gelmez.
Sebebini soracak olursanız şu an Kasım-Aralık ayı içerisinde dünya ticareti bu Husilerin saldırısından dolayı %1,3 düşmüş. Avrupa'nın ihracatı %2, ithalatı da %3,1 oranında azalmış. Bundan dolayıdır ki bu gitmeye başlarsa tedarik zincirlerinin bozulması, teslimatların geç yapılması, enerji sigorta masraflarının eklenmesi bunlar ürünlere maliyetini artışına neden olacak.
Çok ciddi artış olur. Enflasyonu da tetikler.
Enflasyonu tetikleyecek. Bundan dolayı da dünya ekonomisi biliyorsunuz pandemide zaten sarsılmıştı.
Zaten zor bir süreçte.
Bundan dolayıdır ki bitirmeye çalışacaklar. Şunu da söyleyebiliriz. Aslında Husilerin yaptığı saldırı bir anlamda da Amerika ve İngiltere başta olmak üzere batılı güçlerin işine biraz ekmeğine de yağ sürdü. Çünkü burada daha çok kalma, bu bölgeyi daha çok kontrol etme anlamında da birer bahane vermiş oldu ellerine. Bunu da söyleyebiliriz.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam katkılarınızdan dolayı. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doktor Cihan Günyel konuğumuzdu. Kendisine katkılarından dolayı teşekkür edelim.